Herkese merhaba arkadaşlar. ÖSYM'den OBP güncellemesi ile ilgili önemli bir hatırlatma geldi. Peki nedir bu OBP güncellemesi? Önce kısaca bundan bahsedelim. Sonra da nasıl ve ne zaman yapılması gerektiğini konuşalım. Arkadaşlar OBP güncellemesi daha çok 12. sınıf öğrencilerini ilgilendiriyor. Çünkü mezun durumda olanlar zaten bunu önceki senelerde yapmıştır. 12. sınıflar ise daha son yazılı notları, sözlü notları girilmediği için bu kontrolü yapmalı. ÖSYM diyor ki ortaöğretim başarı puanına bak, eğer bir hata varsa bunu düzelttir. Yoksa benim sorumluluğumda değil diyor. Yani siz AIS OSYM Gov.tr adresinden sisteme gireceksiniz. Diploma bilgileri kısmından diploma puanınıza bakacaksınız. Puan girilmiş mi ya da girildiyse bir hata var mı kontrol edeceksiniz. Eğer hata yoksa sorun da yok zaten. Ama baktığınız diploma notu girilmemiş veya eksik girilmiş. Bu durumda mezun olacağınız okulla iletişime geçerek bunun düzeltilmesini isteyeceksiniz. Çünkü bu bilgi e-okul sistemi üzerinden ÖSYM'ye gidiyor. Okulunuz e-okulda gerekli düzenlemeyi yaparak ÖSYM'ye gönderecek ve sorun çözülecek. Peki bunu ne zaman yapacaksınız? Arkadaşlar ÖSYM tarihleri duyurdu. 24 Haziran 1 Temmuz arasında bu işlemi tamamlamanız gerekiyor. Aksi durumda bu tarihleri kaçırırsanız sonrasında düzeltme yapamazsınız. Bu nedenle telefonunuza hatırlatıcı kurun ve işlemi yapmayı unutmayın. Tabi kanalda bununla ilgili vakti gelince yine video paylaşımı yapacağım. O yüzden kanalda takip edebilirsiniz. Ama hatırlatıcı kurmak daha garanti olur. Sonuçta her an YouTube'a girip haberdar olamayabiliriz. Tedbirli olmakta fayda var diyorum ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.